Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diyeceğiz bu sefer. Neden? Çünkü işten geldim. İşten geleli bir yarım saat falan oldu. Arkadaşlar, hayvanlarımız susuz kalmışmış. Suyunu verdik. Şöyle keyifleri yerinde. Dün geldiğimde demişlerdi işte bizimkiler. Tavuklar yumurtaya başlamış. Yapmış olduğumuz uygulama işe yaramış. Öyle demişlerdi. Hemen şurada gimbal'ımızı da takalım. Ben de merak ettim. Dedim acaba toplamadılarsa inşallah. Dedim gerçek mi yoksa efsane mi? Şimdi bunu göreceğiz bakalım. Efsane mi gerçek mi? Ne yaptın paşa? Deredin deredin. Ya bizim tavuklar zaten bir buraya yumurtluyor. Yani başka bir yere yumurtlasalar. Bakıyoruz. Oha var. Var. 1, 2, 3, 4. Yok mu? Yok. 4. İyi, Allah bereket versin. Zaten 8 tavuğumuz var. Aha 2 daha. 5, 6, 3 mü lo? 3. 7. Oo iyi. Acaba Hint yumurtladı mı? Bismillah. Lan bu yumurtanın biri nerede? Arkadaşlar size çekemiyorum da uzanamıyorum ben buraya zaten. Şöyle şurada bakarsın. Var ya, herhalde Hint de yumurtlamış. Oy maşallah. Aferin kız size, aferin. Siz neler yapıyorsunuz öyle? Hadi sen çekeyim. Kızım sen yumurtluyor musun? Şimdi şöyle bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı tavuk. Bu Hint. Ondan sonra bakıyorum. Şu kocaman kara tavuk. Bu beyaz tavuk. Bu hangisini? Bunu bilemedim.
Bu ataksın. Bu da muallak. İki tane muallak var. Ama maşallah. Şu kızımız da yumurtluyor. Şimdi yumurtladığını bildiğim bir, yani yumurtasından bildiğim. İki. Devam ediyoruz. 3, 4, 4. Tabii ki de kızımız. 5, 6. Bir tane yumurtlamamış. O hangisi ki acaba ya? 7. Hangisi kaldı? E bu. Kız sen yumurtlamadın mı? Anlat bakayım, niye yumurtlamadın sen? Ha? Sıpa. Şş. Yavaş yavaş dolanmayla olmuyor öyle. Cabarla gezinti de yapabiliriz. Ama böyle tripodla miripodla yaptırır mı bu gezintiyi Cabar? Yaptırır mı oğlum? Bak yaptırırsan beraber gezeriz. Neyse bir deneyelim bakalım. Bunun da gözü iyice şey oldu da. Şu işler bir yoluna girsin. Ona da bakacağız. Cabar oğlum, geleceğim şimdi. Şöyle suların. Aferin kız. Aferin ha, yarasın. Yeni doldurdum. Oğlum. Arkadaşlar ilerleyen zamanda kümesimizin en güzel hayvanlarından biri olacak. Tabi başına bir iş gelmezse. Bu ara ölümler durdu. Artık hastalık yavaşladı. Bu da anası gibi aynı. Kaçak. Ben de böyle tavuğu sevmiyorum işte. Neyse hastalık yavaşladı. Şimdi yavaş yavaş artık modumuza girebiliriz. Batırdınız elimi. Ne oldu? Neye yaradı? Güzel kızlar. Tatlı kızlar. Neyse ben şu Cabar'a bir Cabar'ı çıkartayım ilkten. Bu böyle dursun. Sonra takıp devam edemeniz. Kızım niye vuruyorsun elime? Hı? Bir şey mi söylemek istiyorsun? Ay maşallah ne güzel çıkıyorsun kız sen öyle. Arkadaşlar. Nasıllar? Yüzlerine kan gelmiş. Dur dur dur. En yaşlı tavuğumuz nerede? Burada. Çimleniyor. Neyse ben Cabar salayım da biraz Cabar'la da gezinti yapalım. Onu da görmüş olun yani.
Ay, anam. Tamam. Hadi bakalım. Çıktık bir yola ya. İnşallah pişman olmam. Cabar dur oğlum. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Cabar acele edecek. Dur. Kenara gel. Kenara gel. Dur. Oğlum dolandırma sakın bak. Dur. Şşt. Dur. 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 Allah'ım ne yapıyorsun lan? Delirdin delirdin. Cabar dur oğlum. Tamam. İyi, iyiyiz. Güzeliz. Hop. Sabitle. Gel. Öyle yani. Bir akşam gezintisi arkadaşlar. Köpeğimiz normalde eskiden yavruyken, şuraya da bakalım, dün yumurtaları gömdüm. Gece gömdüm, ondan dolayı çekemedim. Şöyle köstebek yerine gömdüm. Bunun da ileride bir videosunu çekeceğim. Hem köstebeği kaçırmaya iyi geliyor hem de iyi oluyor. Köstebek zaten kazmış oluyor. Ya ben de yumurtaların dışarıda olmasını pek sevmiyorum. Hemen köstebeğin, burası da bizim mezarlığımız. Şöyle dur dur dur. Ha, şöyle mezarlığımız. Devam et oğlum. Hop. Tabi cabarla çıkınca böyle oluyor. Arkadaşlar bu köpek ilk büyütmeye başladığımda böyle salıktı zaten. Yavaş yavaş gezdiriyordum her zaman. Annesinden beraber falan. Sonra annesi gitti, kardeşleri gitti. En son bunu beğendik. Çok tatlıydı yani. Eğer fotoğrafını bulabilirsem sağ üst köşeye, aynen sağ üst köşeye koyarım. Öyle yani. Bunu beğendik, alakoyduk. Sonra aşısını yaptırdım falan. Gezdiriyordum, tuvaletini dışarı yapıyordu. Oradan alışmış bu. Hani hem gezdirilmeye hem de tuvaletini dışarı yapmaya alışmış. Sonradan tabii ya hayat, burada evden uzaklaştık. Farklı yerlere gittik. Bu ara köpeği yanımda götüremedim Cabar'ı. Sonra burada kaldı. Kaldığı süreler içinde gezdiği zaman oldu, çok gezdiği zaman oldu, gezmediği zaman oldu. Ama hala unutmamış yani.
Nasıl desem, hala biliyor tuvaletini dışarı yapmayı. Öyle şey olsa her zaman gezdirsen durmadan tutuyor. Sabahtan akşama kadar tutuyor. Sonra abi öyle geziyoruz işte. Gezdiğin zaman da fırt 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 sağa sola. Neyse, şu an rahatsız edilmesin. Yapalım. Bakmıyoruz. İşte yani böyle arkadaşlar. Köpek tutuyor kendi. Gezdirirsen yapıyor. Gezdirmezsen bekliyor, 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 bekliyor. En son. Gel oğlum. Hadi. Şuraya da bir köpek barınağı kuruldu. Köpek barınağı dedim de hani bir 10 köpek var. Oğlum, ne yaptın lan? O 10 köpek burada. Hop. 10 köpek burada. Ben de köpeklere bakıyorum buradalar mı diye. Arada saldırıyorlar. Hata kaza var ya, şey yapacaklar, telden aşacaklar. Bittin ya, hani koparmadık, parçalamadık yerini bırakmayacaklar. Oğlum, fazla sokulmayayım oraya. Birazdan zaten kokumuna gelir. Ya buradan bile delmiş, gel. Cabar gel oğlum, gari geri dönelim. Şuradan. Gel. Arkadaşlar, çıkarmamın bir nedeni de şurada pismiş burası. Gel oğlum, şurada ileriden gidelim. Gel. Gel. Cabar. Gel oğlum. Ha, devam et. Köpeği gezdirmemin diğer bir nedeni de gözündeki bir sorundan dolayı herhalde başı ağrıyor. Sorun da değil de ırsıymış. Yani bu aşısını falan vurdurduk ama yapacak bir şey yok dedi. Ameliyat olması lazım dedi. Hop hop. Sonra gel oğlum. Ameliyat ettirem diye götürdüm. O zaman veteriner dedi işte çok şey, daha çok ufak. Ufak olduğu için çıkamayabilir ameliyattan dedi. Sonra ben de ne yaptım? Gel getirdim. Ondan sonra bir daha gidip de şey yapamadık. O zamanın değerinde 200-250 lira para istediydi. Sonra da ne oldu? Tabii o para o zaman benim için bir şey değildi. Neyse, bunları geçeriz ya. Öyle yani, o zaman bir gitti, ondan beri de bir şey yapamadık. Gidip de bir şey yapamadık. Ama aklımda şu işleri bir yoluna koysam ilk işim Cabar'ın şu gözünü tedavi ettirip devam etmek olacak. Gel. Köpek gördü. Köpek gördüğü için de kafa oraya gitti. Devam et. Cabar. Cabar.
Gel. Gel. Neyse. Velhasıl kelam. Oğlum çıldırma lan. Eğer birkaç şey var. O işler yoluna gider de olursa yaptıracağım. Ameliyatını da yaptıracağım. Ondan sonra düzenimi de kuracağım. Tavuklarımı da çoğaltacağım. Farklı farklı ırklardan da sahipleneceğim veya yumurtadan çıkaracağım. Bir şekilde kümesime sokacağım. Kafamızda böyle bir hayaller var. Öyle yani. Her şeyin hayırlısı demişler. Biz de hayırlısını istiyoruz zaten. İnşallah hayırlısı olur. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Köpeğimizle gezindik. Şöyle biraz turladık. Yumurtaları topladık ama almadık. Onları biraz alırım ben. İyi, Allah bereket versin 7 tane. Gel. Gel. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hadi lan bir tur da şuradan gidelim sen. Canın sıkılmış. Açıkta izleyebiliriz. Ben seni izleyeyim. İzleyiciler de bizi izlesin. Ama az yavaş git oğlum bak. Oğlum yavaş git. Bizim gimbal baya işe yaradı aslında. Şu ana kadar en çok izleme de bunlarda. Gimbal. İlk videolarımız. İzlemeler biraz düştü. Ya ama onlar da zamanla düzelecek. Şu an tam kendim veremiyorum. Aklımda deli planlar var, bakalım eğer işler yolunda giderse, onları da halledersem sizler çok güzel içerikler bekliyor. Aha. Ne oldu oğlum? Ne buldun lan yine? Allah Allah. Karıncalar taşımış getirmiş buraya kadar. Bizimki buldu hatırt kutur. Hah. İyi, biz de izleyelim oğlum. Bakalım kafamızda deli sorular var. Daha doğrusu sorular değil de arkadaşlar, planlar çok. Kümesimi büyüteceğim. Tavuklar alacağım. Ondan sonra bölmeleri ayıracağım. Cinsleri çoğaltacağım. Güzel ırklardan. Ondan sonra ne yapacağım? Bahçenin düzenini değiştireceğim. Bölmeleri ayıracağım. Farklı farklı gezintiler olacak. Yeni bir kanal açmayı düşünüyorum bu ara. Ama o kanalı paylaşmayacağım.
Neyse. Ben susayım, köpek yemeğini yesin. Geçen siz onu görmediniz. Bu hatta videoyu attım mı? Atmış olmam lazım. Şimdiye bu videoyu izlerken onu izlemiş olmanız lazım. Sulukta arılar vardı işte o. Neyse. İzlemeyenler hemen girip kanalıma bulabilir. Arılarımızın başına iş gelmişti. Hadi oğlum, son şeyleri de yap da gidek galiba. Yoruldum ben de bak o kadar. Hop, fazla sokulma oğlum orada. Hop dedik, hop dedik. Neyse arkadaşlar, bu da böyle video olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Dur bir yerde de şu videoyu durdurayım. Dur. Burayı iyi. Hop.